Durmuyor, onu kimse durmaz, <laughs> tutturmaz.
Ve Ivana Sert'in onu kimse tutamaz dediği eşi Yurdal Sert Bodrum'da kiminle sobelendi?
Seninki hiç gözü doymaz, hiç utanmaz, bıkmaz uslanmaz.
Yurdal Sert'in çapkınlık turları hız kesmiyor. Durun, daha bitmedi. Bu sarışın hanımefendiyle hayli samimi bir şekilde görüntülenen Yurdal Sert, aynı gece uçan kuşa bir başka bayanla nasıl yakalandı? Ünlü iş adamı kameraları fark edince neden şoke oldu? Peki Yurdal Sert bu kafaları karıştıran gece hakkında uçan kuşa ne açıklama yaptı?
Bayanla e, görüntülerini.
Ünlü iş adamı bu mesajı yılan hikayesine dönen bir boşanma süreci yaşadığı eşi Ivana Sert'e mi gönderdi?
Eğleniyorum bol bol.
Garajında tırları, sayılır hatırları, her akşam çıtırları götür.
Bodrum'dayız. İkoncan Ivana Sert'le yaşadığı olaylı boşanma süreci gündemden düşmeyen ünlü iş adamı Yurdal Sert çıkıyor karşımıza bir sosyetik gece kulübünde. Hatırlayacaksınız, İkoncan ivana Sert geçtiğimiz haftalarda yapılan bir röportajda boşanma sürecindeki eşinin çapkınlık turları hakkında çarpıcı açıklamalarda bulunmuştu.
Yurdal durmuyor, onu kimse durmaz, <laughs> tutturmaz. <laughs> Yani ne yapayım ben? <laughs> Ne yapayım? Yani öyle işte.
Ardından ünlü modacı erkekler hakkında ilginç bir tespitini paylaşmıştı.
elli yaşında sonra erkekler çıldırıyorlar herhalde, bir şey oluyor, ne bileyim. <laughs> Bir belli bir yaş sonra bir şey oluyor.
Ivana Sert'in onu kimse tutamaz dediği eşi Yurdal Sert bu açıklamalarından iki hafta sonra Bodrum gecelerinde sarışın bir bayanla görüntüleniyor. Malum Yurdal Sert daha önce de kameralara birçok kez farklı bayanlarla yakalanmıştı.
Çapkın, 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 çapkın.
Bu görüntülerin ardından Yurdal Sert bardan dışarı çıkıyor. Ancak o da ne? Az önce sarışın güzelle sarmaş dolaş görüntülenen ünlü iş adamının yanında bu kez farklı bir bayan var.
Acayip.
Sarışın gitti, Esmer geldi. Bu kez de esmer bir bayanla samimi bir halde görüntülenen Yurdal Sert, kameramızı fark edince bir anda ne yapacağını şaşırıyor.
İsminin Zerrin olduğunu öğrendiğimiz bayanın yanından hemen ayrılan ünlü iş adamı ardından Uçan Kuş muhabiri Emrah Günel'in sorularını yanıtlıyor.
İyi akşamlar.
Derin, iyi akşamlar.
Nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. E, eğlenceden bir bayan.
Yo benim,
Muhabirimiz Emrah Günel eğlenceden geliyordunuz diyor. Ancak Yurdal Bey yaşadığı panikten olacak sorunun yanındaki bayanla ilgili olduğunu düşünüp bakın nasıl bir açıklama yapıyor.
yo benim çok yakın bir aile arkadaşım.
Eğlenceden bir bayan.
Onu yolcu ediyordum. Ben geri gidiyorum kulübe. Ya estağfurullah canım, öyle diye eğleniyorum bol bol.
Ivana Sert geçtiğimiz haftalardaki röportajında Yurdal Sert'in çapkınlıklarına ince bir gönderme yaparak erkekler hakkında ilginç bir tespitini paylaşmıştı.
elli yaşında sonra erkekler çıldırıyorlar herhalde, bir şey oluyor, ne bileyim. <laughs>
Peki Yurdal Sert boşanma sürecinde olduğu eşinin bu açıklaması hakkında ne söyleyecek?
Yok canım, erkekler asmıyor. Sadece problemli bir dönem geçirdik. O dönemi atlatmaya çalışıyoruz. İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Peki, teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Ünlü iş adamı bu esnada kendini beklemeye devam eden esmer bayanla vedalaşıyor.
Zerrin, yarın konuşuruz.
Vallahi kafamız çok karıştı desek yeridir. Peki Yurdal Sert'in az önce hayli samimi bir şekilde eğlendiği sarışın hanımefendi de kim acaba?
Sarışın bir bayanla e, görüntüleriniz var detaylı.
Ya arkadaşlarım onlar ya.
Bir saniye.
Arkadaşlarım.
Görüntüler ortada.
Evet, Yurdal Sert e, bir bayanla görüntülenmiş, üzerine açıklamalar yapmış ama ben Sümer Bey size sormak istiyorum. Ivana Sert diyor ki elli yaşından sonra erkekler çıldırıyor, onları evde tutmak çok zor. Katılıyor musunuz? Sizce de böyle mi?
Ee, katılmıyorum. Ya katılmıyorum çünkü şundan ötürü katılmıyorum. Erkeği, ya erkeği elinde tutması için yaşı beklemesine gerek yok. Yani her yaşta erkeği elde tutmak bir sanat. Ve erkeğin de kadını elinde tutması bir sanat. Çünkü öbür türlü gördüğümüz üzere e, ilişkilerde hep sakatlar var. Bu sakatların oluşmasının nedeni de türlü türlü nedenleri var. Siz doktorsunuz, daha iyi bilirsiniz. Buyurun, top sizde.
Abi bugün diyorsun ki sen, ben suya, sabuna hiç karışmayayım, öyle gideyim.
Ama benim zaten benim zaten çamaşır yıkamak gibi bir adetim yok zaten yani.
<laughs>
Hani, e, rica ediyorum hocam, rica ediyorum.
Güzel. Bütün çitleme bana kalıyor. Demin de hayır. Şimdi bir sürü sosyal medyadan mesajlar gelmiş. Bülent Ersoy da geri vites mi yaptın diyor. Ne geri vites yapayım? Ben her zaman sözümün arkasındayım. Ne diyorsak o. Biz dün bir tarihi olaylardan bahsettik. Sayın Sacit Aslan'a bir soru sordum. O da cevabını verdi. Yoksa biz Bülent Ersoy'un sanatına vesaire hani ahmak olmamız lazım öyle bir cümle kurmamız için. Biz, ben bir soru sordum. Sacit Bey de cevabını verdi. Bu kadar net. Oradan zaten Bülent Ersoy bizimle ilgili, benim bir soru soruyorum diye ilgili bir alınganlık yapacak bir insan değil ki. Sanatıyla ilgili konuştuk. Sanatı zaten ortada. Meşhur, belli. Yani Bülent Ersoy'u kim kritize edebilir ki? Bülent Ersoy'un bu konuyu bilip bilmediğinden de haberdar bile değiliz ayrıca. Neyse.
E, şimdi V T R'lere baktığımızda tabii e, olaylar biraz enteresan.
Enteresan.
Nedir enteresan? E, bu ivana Sert ve Yurdal Sert çifti. E, konuya vakıf mısın abi? Önce onu sorayım.
Hayır değilim.
Ha?
Vallahi değilim.
Şimdi hani topa girmemek için mi değilim diyorsun harbiden?
İnanın değilim, inanın değilim yani.
Abi sen paralel evrende mi yaşıyorsun?
Hocam ben gerçekten çok farklı yerlerde yaşıyorum. Oraya tabii sıra gelmeyecek biliyorum ama yani inan ben bunların dışında yaşıyorum.
Hani hiç gazete, magazin falan hiçbir takip.
Yani hiç je ne sais pas, parce que karışmam yani.
Vay, vay diyorum.
Vay. Vay. Beni hiç ilgilendiren dalgalar değil yani.
Şimdi o zaman ben anlatayım abi. O, ama abi şimdi magazinin içinde yaşıyoruz.
Ay siz yaşıyorsunuz. Ben inanın vallahi yaşamıyorum. Ve bugüne kadar, bugüne kadar.
Şimdi, şimdi olayın sosyal boyutu var.
Ama ben hiçbir zaman yaşamadım. Yani şundan ötürü o kadar meşhur değilim. Ben tanınmış bir adamım. Onun için
Anlatacağım şimdi, ağzın açık kalacak abi.
benimle ilgili mi?
Evet.
Benimle ilgili.
Hayır. Bak bak bir açığını yakaladım, benimle ilgili dedi, gözleri parladı.
Ha. Hayır. Hayır yani. <laughs>
<laughs> Yok abi, Ivana ile ilgili, Yurdal'la ilgili.
Ha, olabilir, olabilir. Onu bilmiyorum.
Sizle ne alakası var haşa.
Olabilir abi belki yani.
Sizinkini sona saklıyorum bombayı.
Peki okey tamam.
<laughs> Şimdi, şimdi şöyle bir durum var.
Flash.
Bu ivana Sert, Yurdal Sert boşanması tabii çok infial oldu. Aylardır infial ve büyük bir konu oldu. Yani nereden başladı konu? Şimdi ivana Sert
Sert bir kadın.
bir kadın ama öncesi var, background'u var.
Sert değildi.
Bu Ivana kardeşimiz geldiği memleketinden sonra Laleli'de o e, tekstil piyasasında prova mankenliği yapıyor.
Helal olsun.
Okey, çalışıyor.
Olabilir.
Bir sürü bu işi yapanlar var, namusuyla adabı.
Aferin.
Lafımız yok. Fakat daha sonra bu Yurdal Sert e, bayağı önemli bir iş adamının oğlu. E, birçok sektörde, özellikle inşaat sektöründe işleri var. Yani önemli bir aile. Şimdi tabii kuşlar söylüyor değil, bunlar duyuluyor. Bu çocuk buna aşık oluyor ve evlenmek istiyor.
Olabilir.
Ama aile istemiyor.
Allah Allah.
E şimdi şöyle, hiç bak bana şaşırdım numarası yapma abi.
Yok aşka saygılarım yok yani niye?
Bir, bir şey söyleyeceğim. Ama Türkiye'de yaşıyoruz. İyi düşün söylediğimi.
E çok var ama böyle evlenen.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi abi ben sen dürüst bir adamsın. Şimdi bir önemli bir iş adamı, aileler bilmem neler. Ondan sonra hani sen bir Rus'la mı evleneceksin diye infial ederler Türkiye'de abi.
Antalya'da, Antalya'da bu konuda tornaya kaptıran o kadar çok insan var ki iş adamı.
Ama onlar Antalya'da oturmuyorlar.
Kimler?
İstanbul'da oturuyorlar.
Ha bu sert arkadaşımız. Ha pardon, pardon, pardon.
Evet, evet. İstanbul'da önemli bir iş abi. İnfial ederler değil mi abi?
Ederler.
E, yani doğruyu konuşalım, ederler.
Mi acaba?
Yani yüzde seksen ederler.
Sonra Rusya parçalandıktan sonra çok fazla edeni görmedim de o yüzden diyorum.
Ondan sonra devamında neyse bunlar hani aşık, çocuk aşık oluyor ki evleniyor.
Ne güzel.
Ondan sonra e, bir e, mutluluk tabloları falan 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 derken Bütün medyaya, internetlere falan filan bir skandallar. Nedir?
Çocuk olmuş, çocuk oldu mu?
Skandal bir boşanma dilekçesi.
Çocuk var mı?
Ondan sonra çocukları var.
Çocukları var, bir tane oğlu var.
Var, var, var. Yanlış mı biliyorum diye baktım hanımefendiye.
Ateş isminde.
Evet. Çocukları da var ve bir skandal. Ee, şimdi hanımefendinin, e, hanımefendiye dükkan açmış eşi. Eşi de aynı zamanda bir ortağı var. Ve eşi, yani Yurdal Bey bir boşanma dilekçesi veriyor. Ve boşanma dilekçesi de çok nahoş ithamlar var. Diyor ki benim tanıştırdığım arkadaşımla beni aldattı. Şöyle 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 oldu diyor. Bu sefer Ivana başlıyor. Ivana da diyor ki o öyle olmadı ama ben onu anlatırsam yaptığı alemleri diyor. İki tarafta kirli çamaşırları çitilemeye başlıyorlar.
Eyvah.
Peki biz bunu nereden biliyoruz? Bunlar çarşaf çarşaf gazetelere çıkıyor. Biz yani UÇANKUŞ ekibinin bulduğu, iddia ettiği falan bir şey değil. Çarşaf çarşaf gazetelere çıkıyor, internetlere çıkıyor.
Tabii tabii.
Bütün ikisi de kameralara konuşuyorlar. Ona var ya gününü göstereceğim, o öyle oldu, o adam böyle diyor falan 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 falan.
Ortalık karışıyor.
Sonra, sonra ne oluyorsa olsun oluyor. Birden Yurdal Sert kardeşimiz şöyle demeçlere başlıyor. Ya ben aslında yanlış anladım galiba. Hani biz barışsak mı? O eşim beni aldattı diye Türkiye Cumhuriyeti'nin en ağır dilekçelerini mahrem detaylarla veren adam birdenbire pırırt geri vites yapıyor. O noktada soru işaretleri iyice kabarıyor.
Ama her arabada geri vites var.
Ama bu beklenmeyen bir geri vites.
Var yani.
Yani öyle bir yola girmiş ki e, formula pilotu gibi dümdüz giderken birden el freni çekersen ne olur abi?
Olmamalı. Olmaması gerekiyor.
Takla atar araba. Biz de zihnimizde takla atıyoruz ve diyoruz ki ne taklalar oldu da bu geri vitesler başladı?
Evet.
İnsan soruyor.
Enteresan.
Sonra bu sefer de o suçlanan kadın Ivana o havaya giren cevaplar veriyor. Bakalım affedeceğim mi onu? Hiç zannetmiyorum falanlara giriyor. Neyse bunların boşanma davaları falan falan falan. Sonra adam bakıyor ki oluyor oluyor olmuyor. Şimdi iki kere iki de dört. Adam biraz gezen bir abi. Gezmeye başlıyor. Ne gibi? Şekil iki A'daki bugünkü V T R'deki gibi. Defalarca yakalanıyor İstanbul'da onunla bununla. Hep aynı cevaplar. A, teyzemin kızı, asistanım. Görümcemin yengesinin amcasının oğlunun karşı komşusundaki kapıda gördüm. Aa bu mu kim? Yanımda tanımıyorum. E, yanınızda biri var, ben görmüyorum diyor. Adama diyorlar ki yanında biri var. Siz hayal görüyorsunuz diyor. Ben görmüyorum diyor.
Allah.
Ondan sonra vesaire vesaire kafa duman olabiliyor gece alemi ama bir değil, iki değil, üç değil. Ivana da onun üzerine diyor ki o diyor artık belli yaşı geçti, onu tutamıyoruz zaten zıplıyor diyor. O boşanma dilekçesinde suçlanan Ivana birdenbire etik ve e, adamı e, çapkınlıkla suçlayan bir hale dönüşüyor. Film birden ters dönüyor. Yani adam avcıyken av oluyor. Şeytan bunun neresinde? Ben bu filmi hiç anlamadım. Yani hani kaç yılın Erol Köse'siyim. Hani böyle aksiyon, macera, o bu şu. Ya inanılmaz bir film. Bu arada Türkiye'de e, seyirci ikiye bölünmüş durumda. Bir kitle var, Ivana'yı çok beğeniyorlar. Fiziğiyle, duruşuyla, modaya hakimiyetiyle beğeniyorlar. Toz kondurmuyorlar. Ben de kaç kişiyle kavga ediyorlar ben arkadaşlarım da. Bir kısımda diyorlar ki aman kardeşim Laleli'de bunlardan çok var. Prova mankeni anlamında. Burada kimseyi küçümsemek vesaire değil. Ama şimdi şuna içerliyorlar. Ya Ivana düne kadar Laleli'de cüzi bir ücretle çalışıyordu. Sen oradan e, Ukrayna'dan kontesin kızı olarak gelmedin buraya. Bu adam da İstanbul'un belli önemli aristokrat ailelerinden biriydi. Hani sen böyle birdenbire ve bizim itiraz ettiğimiz konu da şuydu geçtiğimiz günlerde. Modacı terimine itirazım var. Modacı. Ya modacı ne? Sen zengin bir kocan varmış, adam sana dükkan açmış kardeşim. Adam sana restoran açsa sen aşçı mıyım diyeceksin. Adam sana ya sana ileride gelir kaynağı olur diye hastane açsa profesör doktor mu yazacaksın buraya? Ne modacısı? Modacı demek yılların modacıları var. Evet, biraz önce bahsettiğimiz gibi Nur Yerlitaş modacı. Ben Sibel Can'ın, onun, bunun, Gülben Ergen'in, Ajda Pekkan üstünde binlerce kere onun, Nur Yerlitaş'ın elbiselerini gördüm. Ee, Barbaros Şansal, ustası neydi adı?
Ee, Yıldırım Mayruk.
Yıldırım Mayruk ve nice modacılar, Cemil İpekçi, bunlar modacı. Biraz önce dediğimiz gibi sinemadaki gibi çırak, usta.
Usta.
Barbaros Şansal ne diyor? Ben hala yamağım diyor.
Yamak.
Onu mahsus altını çiziyor. Adam bal gibi de modacı ama diyor ki değil mi ki benim hala ustam var, yaşıyor ve ben onun yanında çalışıyorum. Ben o zaman yamağım, yani çırağım diyor.
Çok doğru.